Merhabalar sevgili dostum. Bugüne kadar bize büyük hayaller kurmamızı, en iyi yerleri düşünmemizi, en yüksekleri hedeflememizi öğütlediler. Ancak bu kadar büyük şeyler düşününce ya da en iyi şeyleri isteyince insanın gözüne küçük adımlar yetersiz ve önemsiz gibi geliyor. Ve bundan dolayı bir bakıyoruz ki herkes CEO olmak istiyor, herkes başbakan olmak istiyor, herkes zengin olmak istiyor, herkes en iyi yerde olmak istiyor. Ama büyük hayaller ilk başta büyük hayaller olarak başlamıyor. Her zaman küçük hayallerle, küçük adımlarla başlıyor. İşte bu videoda sana bu konudan bahsetmek istiyorum. Beni eskiden bu yana takip edenler hatırlayacaktır. Bir örnek vermiştim bir videoda. Başbakan olmak isteyen gencin dramı diye. Bu genç bana gelen bir danışanım ve şöyle bir hayali var. Başbakan olacak, devlette çok iyi yerlere gelecek. Ben de ona şunu sordum. Dedim ki bu makama, mevkiye gelmek için ne yapıyorsun? Mesela diğer insanlarla ilişkini geliştiriyor musun? Siyasi noktada bir adım, bir bağlantı oluşturuyor musun? Bana şunu demişti. Ya ben o kadar büyük hayallere sahibim ki hocam, sen bana böyle küçük küçük şeylerle geliyorsun. Peki dedim, kendini geliştiriyor musun? Kitap okuyor musun? Ya hocam Allah aşkına ben ne anlatıyorum? Sen bana ne diyorsun? Benim büyük hayallerim var diyorum. Sen küçük şeylerden bahsediyorsun. İşte günümüzde birçok insan benzer hataya düşüyor. Ne kadar büyük hayallerim varsa hiç kimse olduğu yerden en büyük noktaya direkt olarak gelmez. Her zaman adım adım gider. Hatta bazen iki adım ileri bir adım geri gider. O yüzden çok büyük şeyleri düşündüğümüz zaman insan birazcık başarısızlığa meyilli oluyor. Nasıl oluyor biliyor musun? O büyük şeyler için büyük adımlar atmak gerekiyor ve sen bu büyük adımları atamadığın zaman sanki o hayale, o hedefe hiç ulaşamayacakmışsın gibi geliyor. İnsanın kendisini geliştirmesi için en önemli şeylerden birisi kendine güvendir. Ben şöyle söyleyeyim, aslında hiç yeteneği olmadan kendine güvendiği için hayatta çok güzel yerlere gelen insanlar var. Bir yandan da hakikaten kendine inansa bir Einstein çıkacak, bir Atatürk çıkacak, yani bir Fatih Sultan Mehmet çıkacak. İnsanlar sırf kendine inanmadığı, sırf kendine güvenmediği için bazı yerlerde hayatını harcayıp gidiyorlar. İşte bundan dolayı kendine güven, becerilerine, yeteneklerine güven en önemli kilit noktalardan birisi. Peki büyük hayallerle, küçük hayallerle bunun ne alakası var? Şimdi büyük hayale, büyük adıma ulaşmaya çalışınca ilk başta başarısız olma ihtimalin yüksek. Ve en başta yolun başında başarısız olursan kendine güvenini kaybedebilirsin. Ama küçük bir hayalin olsa, İlk başta küçük bir adımı hedeflesen onda başarılı olma ihtimalin çok yüksektir. Böyle olunca ne oluyor? O küçük adımı atıyorsun ve sonrasında diyorsun ki ben yapabiliyorum. Ben başarabiliyorum. Şöyle şeyi düşün.
Steve Jobs'u düşün, Wozniak'ı düşün. Bunlar bir garajda Macintosh'un ilk, Apple'ın ilk şeylerini, bilgisayarlarını üretiyorlar. Ve orada belki zihinlerinin, hayallerinin bir taraflarında dünya çapında bir şeyler var ama hiçbir zaman şu anki noktayı ben hayal ettiklerini düşünmüyorum. İlk fuarda ilk ürettikleri bilgisayarı satmayı düşünüyorlar. Bugün baktığımız zaman dünya çapında başarı kazanmış her girişim ilk başta küçük bir noktada başarı kazanmayı hedefliyor. Kişi orada kendi yeteneğini kanıtlıyor, kendine güvenini tazeliyor ve sonrasında daha büyük sulara, denize açılıyor. Büyük hayaller peşinde koşmanın şöyle de bir sıkıntısı var. Toplum insanları belli ana akımlara, ana caddelere yönlendiriyor. Bugün bu videoyu çekmeden önce internette geziniyorum. Bir tane habere rast geldim. Bir tane kız 17 yaşında, ismi Melike. Ekrana da fotoğrafını koyacağım. Bu kızın bir hayali var, biliyor musun? Bir hayali, kocaman bir hayali değil, küçük bir hayali var. Ne diyor biliyor musun? Kendi tamirhanemi açmak istiyorum. Ben çok etkilendim Melike'nin hikayesinden. Çünkü o küçük noktayı hedeflediği zaman o tamirhaneyi açmak onun için çok zor olmayacak. Ama sonrasında belki olayı bambaşka noktalara taşıyabilecek. Eğer ki burada dikkat etmemiz gereken bir diğer şey daha var. İnsanların çoğu doktor olmak istiyor. İnsanların çoğu mühendis olmak istiyor, avukat olmak istiyor. Belki günümüzde yüzlerce meslek var ama bu yüzlerce meslek içinde sadece 5-10 tanesi çok popüler. Ve insanların büyük bir çoğunluğu, belki de %70'i 80'i bu 5-10 tane mesleğe yoğunlaşıyor. Ama kalanlar da böyle herkesin bilmediği daha niş alanlar çok boş kalıyor ve orada aslında çok da kaliteli olmayan insanlar, çok yetenekli insanlar olmadığı için çok başarılı oluyor. Çoğu insan memuriyet noktasına hedeflenmiş durumda. Ama şöyle bir düşün, çoğu insanın hayalini kurmadığı, böyle gözünün önüne dikkate almadığı alanları hedeflesen, belki de sen sadece toplum istiyor diye, belki de sadece ailen istiyor diye doktor olmak istiyorsun. Aslında senin alanın bambaşka bir alan. Belki de o alana, o herkesin tercih etmediği alana yönelsen çok daha güzel şeyler ortaya koyacaksın. Bundan dolayı herkesin, ana akımın tercih ettiği, rekabetin aşırı yoğun olduğu alanlara yoğunlaşmaktansa daha nispi, böyle herkesin tercih etmediği alanlara yoğunlaşmak uzun vadede başarıyı çok daha fazla artırır. Bazı insanlarda da şöyle bir şey görüyorum. Sanki hayatla doğmadan önce bir anlaşma yapmış. Arkadaş diyor hayata karşı, ben diyor şundan aşağısına çalışmam, şundan aşağısına bakmam. Şimdi böyle bir anlaşma tabii ki de yok gerçek hayatta. Ama yetişkinlik dönemine gelince ben masa başı iş olmazsa çalışmam, ben şu maaşın altına çalışmam. Böyle bir şey yok. Azına razı olmazsan çoğuna da bir şekilde ulaşman mümkün olmayacak. Hayatta tutunduğun en önemli noktadan başlaman lazım bir şekilde hayata dahil olmak için. Abraham Maslow diye bir isim var. Kendisi psikoloji biliminin en önemli isimlerinden bir tanesi. Bu adam diyor ki insanın kendini gerçekleştirme noktası varabileceği en uç nokta. Yani çok az insan kendini gerçekleştirebiliyor ve bu noktayı geçmek için 4 basamağa geçip 5. basamak olan kendini gerçekleştirmeye ulaşmak gerekiyor.
İlk iki basamak çok önemli. Birinci basamak insanın en başta karnını doyurması lazım. Fiziksel ihtiyaçlarını gidermesi lazım. İkinci basamaksa güvenlik ihtiyacı. Bir şekilde hayatta bir ay sonra nasıl geçinebileceğini düşünmekten kurtulması lazım. Bundan dolayı hayat sana başında ne sunuyorsa kabul etmen lazım ki bu ilk iki basamağa geçebilesin. Eğer sen ilk iki basamakta takılı kalırsan hiçbir zaman kendini gerçekleştirme aşamasına, o büyük hayallere ulaşman mümkün olmayacak. Önce hayat sana ne veriyorsa razı olacaksın. Sonrasında bir büyüğünü isteyeceksin, bir büyüğünü isteyeceksin. Bir bakmışsın ki bir sonraki aşamaya geçerken her aşama arasındaki artış oranı ilerledikçe artacak. İlk başta sanki üslü sayılar gibi 2, 4, 8, 16, 32 gibi. İlk baştaki küçük şeye aldanma, küçük hayaller her zaman büyük hayallere ulaşma noktasında en iyi başlangıç noktasıdır. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Eğer ki bu videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.